Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyenler. Bugün sizlere teravih namazının günlere göre hangi sevaplara sahip olduğundan bahsedeceğim. Teravih namazının birinci gecesinde teravih namazını kılan kişi, anasının kendisini doğurduğu gün gibi günahlarından çıkar. İkinci gece teravih namazı kılan kişi, eğer müminseler ana babası mağfiret olunur. Üçüncü gece teravih namazı kılansa, arşın altından melekler kendisine, ameline yeniden başla, geçmiş olan günahların muhakkak senin için bağışlanmıştır diye seslenir. Dördüncü gece kılarsa, kendisi için Tevrât, İncîl, Zebûr ve Furkân'ı okumuş kadar sevap olur. Beşinci gece teravih namazını kılarsa, Allâh-u Te‛âlâ ona Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevî'de ve Mescid-i Aksa'da kılmış olanların sevabını verir. Altıncı gece kılarsa, Allâh-u Te‛âlâ kendisine Beyt-i Ma'mûr'u tavaf eden meleklerin sevabını verir. Her taş ve tuğlaya varıncaya kadar her şey kendisi için istiğfar eder. Yedinci gece kılarsa, Musa aleyhisselama kavuşup Firavun ve Haman'a karşı ona yardım etmiş gibi olur. Sekizinci gece kılarsa, Bedir Harbi'ne katılmış gibidir. Ayrıca Allah-u Teala ona İbrahim aleyhisselama verdiği mükafatı verir. Dokuzuncu gece kılarsa, tövbekar Davud aleyhisselamın ibadeti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin taati kadar Allah-u Teala'ya ibadet etmiş gibi olur. 10. gece kılarsa Allâh-u Te‛âlâ kendisine dünya ve ahirette selamet nasip eder ve iki cihanın hayırlarını bahşeder. Ayrıca 70.000 ve daha fazla kişi hakkında şefaatçi kılınır. 11. gece kılarsa dünyadan suya kanmış olarak çıkar ve sıratı göz kapan şimşek gibi geçer. 12. gece kılarsa Allâh-u Te‛âlâ kendisine 70 adet makbul hac ve makbul umre ecri yazar ve kıyamet günü mahşere dolunay gecesindeki ay gibi nurlu olarak gelir. 13. gece kılarsa Beyt-i Makdis'i mamur etmiş kimseler ve orada mücavir bulunmuş peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler gibi sevaplara nail kılınır ve kıyamet günü bütün kötülüklerden emin olarak mahşere gelir.
14. gece kılarsa, Kadir gecesine ulaşıp Hacerül Esved ile Makam-ı İbrahim arasında namaz kılmış gibi olur. Ve melekler onun teravih kılmış olduğuna dair şahit olarak mahşere gelir. Bu nedenle kıyamet gününde Allahu Teala kendisini zor bir hesapla muhasebeye tabi tutmaz. 15. gece kılarsa Allahu Teala duasını kabul eder, hacetini görür. Anlatanların tarif edemeyeceği kadar kendisine mükafat verir. Ayrıca melekler, özellikle arşı ve kürsüyü taşıyan melaike kendisine salatta bulunurlar. Feyiz ve rahmet yağdırırlar. 16. gece kılarsa kabrinden şahitlik ederim ki Allah-u Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür diye nida ederek kelime şehadet getirerek kabrinden çıkar. Böylece Allah-u Teala kendisini cehennemden kurtuluş beratı ve cennete giriş beratı yazar. 17. gece kılarsa cennetteki makamını görmedikçe dünyadan çıkmaz. Kendisine peygamberlerin sevabının bir misli bağışlanır. 18. gece kılarsa mücahitlerin ve şehitlerin ecrine nail kılınır ve bir melek kendisine, "Ey Allah'ın kulu! Muhakkak ki Allah-u Teala senden de anan babandan da razı olmuştur" diye nida eder. 19. gece kılarsa Allah-u Teala kendisine dünya ve ahiret sıkıntılarına karşı kafi gelir ve Firdevs cennetinde derecelerini yükseltir. 20. gece kılarsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmeden, kendisini cennette müjdelemeden ve melekler onu ziyaret etmeden dünyadan çıkmaz. 21. gece kılarsa Allah-u Teala kendisine cennette nurdan bir köşk bina eder ve ona göktekilerle yerdekiler sayısınca sevap yazar. 22. gece kılarsa Allah-u Teala ona Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden yetimleri ve dulları doyuran herkes kadar ecir yazar. Böylece o kıyamet gününe her türlü gam ve kederden emin olarak gelir. 23. gece kılarsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin esirlerini satın alıp onları azat etmiş gibi sevaba nail olur. Ve Allahu Teala kendisine cennette bir şehir bina eder.
24. gece kılarsa Allahu Teala amel defterini ona sağ elinden verir. Kendisinin 24 adet makbul dua hakkı olur. 25. gece kılarsa Allahu Teala ölüm meleğini ona en güzel bir surette gönderir de o onu bitmez tükenmez nimetlerle müjdeler. Ayrıca Allahu Teala ondan kabir azabını kaldırır. 26. gece kılarsa cennet kendisine aşık olur ve Allahu Teala onun için 40 senelik sevap yükseltir. 27. gece kılarsa Allahu Teala Rıdvan'a cennet kapılarını onun için açmasını emreder. 28. gece kılarsa Allahu Teala meleklere kendisine cehennem kapılarını kilitlemelerini emreder. Ayrıca onun cennette 1000 derecesini yükseltir. 29. gece kılarsa Allahu Teala ona Eyyub aleyhisselamın belasına karşı sabretme sevabı gibi ecirler yazar ve kötülüklerini kendisine örter. 30. gece kıldığı zaman Allahu Teala, ey benim teravih namazlarını bitiren kulum, cennet meyvelerinden ye, selsebil gözesinde yıkan ve Kevser suyundan iç. Ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun buyurur. Böylece bir münadiye gökyüzünden doğru kendisi adına, işte bunlar azabımdan azaplılarımdır. İzzim, celalim ve yüce makamım hakkı için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden oruç tutanları cennete girdireceğim diye nida etmesini emreder. Evet kıymetli dinleyenlerim, teravih namazının gün gün hangi sevaplara nail olduğunu, hangi sevaplardan faydalanabileceğimizi bahsetmiş oldum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tanıdığınız insanlara da, kişilere de kanalımı abone ettirirseniz sevinirim. Ne kadar fazla kişi izlerse o kadar da siz de fazlaca sevaba ortak olmuş olursunuz. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.